Kıymetli dostlar, Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dün bir müjdeden bahsetmişti. Bir müjdemiz var diyerek Cuma gününü, yani yarını e, göstererek bir müjdenin, müjdelerinin olduğunu söylemişti. Acaba bu müjde nedir diye şöyle bir düşündüğümüzde e, aslında müjdenin kendisinden daha çok e, şunun idrakine varmamız gerektiğini ben düşünüyorum. Ortada bir hakikat var. Ortada bir hakikat var. O hakikat şu ki artık Türkiye eski Türkiye değil. Bunu öncelikle her bir zihin sahibi fark etmeli. Artık kendi politikalarına kendisi istikamet veren, kendi kararlarını kendi verip kendi tatbik eden bir siyasi irade var, bir devlet anlayışı var. Bunu öncelikle iyi tayin etmemiz, iyi görmemiz lazım. Dünün üfürsen devrilecek, yazar kasa attığında tepe taklak olacak bir devlet iradesi, bir siyasi irade, bir ekonomi yok artık. Şimdi yedi yüz seksen bin kilometre kare toprağı bırak, bunun üç dört katı büyüklüğünde bir coğrafyaya söz yetiştiren, etki eden bir devlete evrildi. Kaç senede? on sekiz yirmi senede. Bunun ilk sekiz on senesi muhalefeti, yani gayri milli muhalefeti içeride preslemekle geçti. Sayın Erdoğan'ın hükümetleri, AK Parti hükümetleri sekiz on senesi içerideki gayrimilli unsurları terbiye etmekle geçti. Bunun zirve noktası ise on beş Temmuz'du. on beş Temmuz'dan sonra artık hani bir şey vardır. Bir gölün üzerinde her gün bir nilüfer biter. Bir sonraki gün bir kat. Ertesi gün bir kat daha. Yani ilk gün bir nilüfer varsa ikinci gün ikiye çıkar. Üçüncü gün dörde çıkar. Üçüncü gün, dördüncü gün onun al, e, altıya, on ikiye, yirmi dörde bu şekilde geometrik bir artış ile yirmi dokuzuncu günde gölün yarısı, otuzuncu günde ise gölün tamamı nilüferlerle kaplanır. Yani an olur ki yolun yarısı bir günde kat edilir. Türkiye'de işte öyle bir geometrik güç artırımı ile müthiş bir devrimsel eylemlerin, hareketlerin arefesinde. O gücü yakalamak üzereyiz. O gücü işte yakaladığımızda zaten tarihin bize tevdi ettiği bir tarihi bakiye var. Tarihi bir miras var. İşte o mirası da zihnimize, gönlümüze, idrakimize nakşettiğimizde artık Türkiye'nin o saatten sonra önüne kaderden gayrı hiçbir engel mani olamaz. Çünkü kader planında artık hiçbir beşerin Türkiye'nin önüne engel teşkil edebileceği vaki değildir. Çünkü bunu kader istiyor. Kader planında Allah'ın izniyle biz, bizim için ilkbahar, onlar için kahır mevsimi, bizim için ise hatta bize bel bağlayanlar, umut bağlayanlar, ümidini bize bağlayanlar için artık bambaşka mevsimlerin arifesindeyiz diyebiliriz. Ama şöyle de bir durum var değerli dostlar. Yani hani yağmur yağarken insan testisini doldurmalı veya çeşme akarken testisini doldurmalı. Çeşmede su akması bittikten sonra yani çeşmenin başına gelinmez. Yani kazanma mevsiminde kazanmak çok kolay iken birileri çok kolay bir şekilde kaybediyor değerli dostlar. İşte asıl mevzu o kaybedenlerin de bu kazanan tarafında saf tutmalarını sağlamak. Asıl mevzumuz bu olmalı aslında bir yerde. Çünkü yine kaybeden yine bizim insanımız dediğimiz aklını, zikrini, fikrini başka yere gayrimilli, gayri dini unsurlara kaptırmış bu insanları bizim kurtarmamız lazım. Yani e, Hazreti Peygamber'in övgüsünü almış Ayasofya Camisi'nden bahsediyorum. Hazreti Peygamber'in övgüsünü almış bir fatih ve askerlerinin bedduasını bu milletin bir kısmının üzerinde hala devam ettiğini ben itikadi manada tahlil ettiğimde, mizana koyduğumda e, Ayasofya'nın açılmasına taraf olmayanların üzerinde devam ettiğini düşünüyorum. Yani biz kazanırken bu taraf itikadimiz ölçüsünde söylüyorum, maalesef kaybediyor. E, gönül ister ki o insanlar da bu milletin kazanımlarıyla birlikte sevinsinler. Yani diyorlar ki Erdoğan müjde verecek. Müjde verecek ama acaba istifasını mı verecek? Onlar için Erdoğan'ın istifası onlar için müjde. Yani ne diyelim? Yani nasipsizlik bu kadar olsa gerek. Ne diyelim başka yani? Sen bu coğrafyanın ekmeğini ye, suyunu iç, havasını teneffüs et ama bu milletin sevinciyle sevineme, bu milletin kederiyle kederlenememe durumu sende zuhur etsin.
Ben var olduğum sürece Filistin'de bir Yahudi devleti kurulmayacak.